Tanjant x'in yerine sinüs x bölü kosinüs x yazılıp payda eşitlendiğinde sinüs x eksi sin kare x eksi kos kare x bölü 1 eksi sinüs x çarpı kosinüs x eşittir eksi 2 kök 3 bölü 3. Burada sinüs x eksi parantezine alındığında sin kare x artı kos kare x bölü kosinüs x çarpı 1 eksi sinüs x eşittir eksi 2 kök 3 bölü 3. Sin kare x artı kos kare x'in değeri 1 olduğundan sinüs x eksi 1 bölü kosinüs x çarpı 1 eksi sinüs x eşittir eksi 2 kök 3 bölü 3. Sinüs x eksi 1 ile 1 eksi sinüs x sadeleştirildiğinde eksi, eksi ile karşı taraftaki eksi sadeleştirildiğinde buradan kosinüs x'in değeri de kök 3 bölü 2 olarak bulunur. O halde bu şartı sağlayan x dar açısı da 30 derecedir. Cevap B seçeneğidir.